Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin ve bihi nesta'in. Değerli öğrencilerim, Rabbim inşallah en kısa zamanda camide buluşmayı, gençlik merkezimizde buluşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim inşallah bu koronavirüsten en kısa zamanda kurtularak kavuşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Bugünkü dersimizde inşallah zekatla alakalı birkaç konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle yüce dinimiz İslam, bu İslam'a göre göklerde ve yerde bulunan bütün varlıkların ilk ve son sahibi yüce yaratandır. Rabbimizdir, Allah-u Teala'dır. İnsanın elindeki mal ve servetin sadece emanetçisi olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani biz bugün mala, mülke, servete e, kavuşuyorsak biz birer emanetçi olduğumuzu bilmiş olalım. Bütün bunların sahibi yüce yaradan, yüce Allah Celle Celaluhu'dur. Bu sebeple dünyaya bir imtihan için gönderilen insan iman etmek ve imanın gereği olarak Allah'ın kendisine emanet olarak verdiği mal, serveti, makam, mevki neyse malı, serveti Allah'ın emrine uygun şekilde harcamak, Allah'ın tayin ettiği ölçüde de zekatını vermek mecburiyetindedir. Zira Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve aqimus salat ve atuz zekâ ve ati'ur rasul leallekum turhamun. Yani namazını dosdoğru kılın, zekatı verin ve peygamberlere itaat edin ki rahmete kavuşturulasınız. Demek ki zekat Allah'ın emridir. İslam'ın beş şartından birisi de zekattır arkadaşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Es-salatu imadü'd-din, ez-zekatu kandaratul İslam. Yani namaz dinin direğidir, zekat da İslam'ın köprüsüdür. Öyleyse biz bu köprüyü kuracağız, dinimizin direğini de yerine getireceğiz ve bu köprüyü de kurmak mecburiyetindeyiz. Şimdi zekatın maddi ve manevi birçok hikmetleri vardır. Öncelikle zekat imanlı gönüllere manevi bir huzur verir arkadaşlar. Yani zekat veren kimse Allah'ın emrini yerine getirmenin huzuruna erer. Günahlardan temizlenir, sevabında artırarak manen Cenab-ı Mevla'nın katında yükselmiş olur. Çünkü yine baktığımız zaman da zekat kişiyi cimrilik hastalıklarından kurtarır. Neden? Mal biriktirme hırsını azaltır. Cömert ve eli açık hale gelir. E, zira cimrilik bir şerdir ve nimetlerin azalmasına sebebiyettir arkadaşlar. Onun için zekat vermekle Allah'ın izniyle cömertler durumuna geliyoruz. Müslüman cömert olması lazım. Müslüman sadece zekatını vermekle değil, zekatın haricinde e, Yani hayrını yapması lazım, hasenatını yapması lazım, sadakasını vermesi lazım. Zekat borcum, borcumuzdur. Yani zekat Allah'ın emri, mutlaka verilmesi gerekendir. Bunun haricinde ben ne yapabilirim? Derdine düşüp fakirimi, fukaramı, öğrencimi gözetebiliyor muyum? Fakir insanları, yetimleri gözetebiliyor muyum? Onlara bir el uzatabiliyor muyum? Bunun derdine düşmem lazım. Yani e, zekatın dışında da bunları yapabiliyorsam nurun ala nur ol, olmuş olur. Zekat kişiyi cimrilik hastalıklarından kurtarır dedik. Zekat kulun ahlakını güzelleştirir. Arkadaşlar bu çok önemli. Zira zekat karşılık beklemeden verilen bir olaydır. Yani karşına bir zekat veriyorsun ama bir karşılık beklemiyorsun. Hani birbirimize bir borç veririz ya, biz bu borç vermiyoruz. Biz kendimizden kardeşimin buna hakkı var diyerek kaldı, kalkıyorsun, kendi cebine eline koyuyorsun ve çıkartıp veriyorsun. Verdiğin zaman da seni mutlu ediyor. Bu ahlakımızın güzelleşmesine sebebiyet verir. Yani karşılık beklemeden vermek budur. Rabbim inşallah bizleri daima yaptığımız bütün iyilikleri karşılık beklemeden yapanlardan olmayı nasip eylesin. Zekat Allah-u Teala'nın verdiği servet ve nimetlere karşı bir şükür ifadesidir. Neden? Çünkü vücudumuzun bir zekatı vardır, namaz kılarız. Malımızın zekatı vardır, nedir? E, parasını zekat kırkta bir malımızdan zekatını veririz. Zekat aynı zamanda bir şükürdür. Yani Ya Rabbi sen bana nasip ettin, ben de senin rızan için veriyorum. Ya Rabbi sana nihayetsiz şükürler olsun demektir. Zekat veren insanların malı çoğalır, azalmaz arkadaşlar. Çünkü zekat malı bereketlendirir. Yine zekat malın başkalarının hakkıyla kirlenmesini önlemiş olur. Ne demek bu arkadaşlar? Yani benim malımın zekatını vermezsem benim malımda, benim paramda fakirin, fukaranın hakkı vardır. Eğer zekatımı verirsem onunla temizlemiş olurum ama zekatını vermediğim zaman mal, mülk kirlenmiş olur, pislenmiş olur. Bir malın zekatı verilmediği zaman o mal kirlidir, pistir. Arkadaşlar bunu hayatınız boyunca, yarın öbür gün büyüdüğünüzde, iş adamı olduğunuzda veya zengin olduğunuzda asla zekat vermekten kaçmayın çocuklar. Zekatı gerçekten böyle seve seve verin. Zekat yani e, nasıl cimri Müslüman, bak burada ifademe dikkat buyurun. Cimri Müslümanın özelliği. Zekattan fazla vereceğiz ki cömert olalım. Zekat zaten vermek zorundayız. Hocam cimri Müslüman olur mu? Müslüman cömerttir, evet. Ama sadece bakıyorsun insanlara zekat veriyor. Diyor ki zekatımı veriyorum. Zekatın haricinde ne veriyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Olmaz. Biz zekatımızı da paşa paşa vereceğiz. Böyle isteyerek, arzu ederek, zevkle vereceğiz. Ve onun haricinde o zekatın dışında da hayır hasenat yapacağız. Fakire, fukaraya, garip kurabaya yardım etmek zorundayız. Çünkü bu Rabbimizin bize vermiş, veren el durumundayız. Biz de verelim arkadaşlar.
Kameraları kapatan arkadaşlar var, lütfen istirham ediyorum. Açık göreyim, hepinizi görmek istiyorum. Muhsin, kamerayı açar mısın yavrum? Evet. Arkadaşlar, zekat yine servetin işletilmesine vesile olur. Zekat gelirlerinin bir kısmı muhtaç kimselere karz-ı hasen olarak, yani o, olarak verilebilir. Şimdi biz bu kadar güzelliğe sahip olan zekatı vermekten bizi alıkoyan nedir? Ama şimdi baktığımız zaman, ayetler ve hadisler ışığına baktığımız zaman çocuklar, zekatı vermediğimiz zaman nelerle karşılaşacağımızı size ayet okuyarak ve ayet meali vererek Kur'an-ı Kerim'de nasıl yazıyor? Yani hiçbir şey yapmadan ifade etmeye çalışacağım. Kur'an-ı Kerim'den ayetler ve iki ayet okuyacağım ve bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in hadisini okuyacağım. Zekat hususunda kısaca bunları bilseniz, yani ömrü hayatınız boyunca zekat vermemezlik yapamazsınız. Bakın, öncelikle Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Cenab-ı Mevla buyuruyor ki, Allah'ın kereminden kendilerine verdiği şeylerde cimrilik yapanlar, zekat ve sadaka vermeyenler, bu yaptıklarının kendileri için daha hayırlı olacağını sanmasınlar. Tersine bu onlar için pek fenadır. Dikkat buyurun çocuklar. Cimrilik ettikleri şey kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası, mülkü Allah'ındır. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Arkadaşlar, boyuna dolanacak. Ben neyin zekatını vermiyorum? Neyin? Yani Allah bana, ya Cenab-ı Mevla bana nasip etmiş, ben bundan vermiyorum. Öyle mi? Öyleyse yarın ahirette o mal, mülk, servet boyuna dolanacaktır. Yine arkadaşlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyuruyor ki, buraya dikkat buyurun. Altınla gümüşün haklarını, yani zekatını vermeyen hiçbir altın ve gümüş sahibi yoktur ki kıyamet gününde bunlar ateşten levhalar haline getirilip de cehennem ateşinde kızdırılarak onlara, o sahibi, o mal, mülk, servetin sahibinin böğürlerine, alnına ve sırtlarında dağlanacaktır. O levhalar içinde ateşten, onlar ateşte kızdırılacak ve zekat vermeyen, sadaka vermeyen, hayır yapmayan o insanların böğürlerine bastırılacak. Al, bu senin dünyadayken kazandığın malın, mülkün, servetin. Sen Allah için vermedin, öyle mi? Al bakalım diyecektir. Onun için çocuklar, gençler, güzel insanlar, Allah rızası için yarın öbür gün zekat verecek duruma geldiğimiz zaman da zekat vermekten kaçmayacağız. Kaçtığımız zaman işte bu hadis-i şerifle karşılaşacağız. Bu ayet-i kerimeyle karşılaşacağız. karşılaşacağız.
Ve yine devam ederek buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, bu levhalar soğudukça yeniden kızdırılır ve bu dağlama miktarı elli bin sene olan bir günde de tekrarlanır durur. Ta ki kullar arasında Allah'ın hükmü belli olup cennet veya cehenneme giden yol kendisine gösterilinceye kadar bu devam eder. Şimdi daha korkuncunu ifade edeyim. Buna dikkat buyurun. yirmi altı tecidi te, tecrid, şeyde tecritte geçen bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, buraya dikkat buyurun. Bununla bitireceğim. Kim ki Allah kendisine mal verir de o malın zekatını vermezse kıyamet gününde zekatı verilmeyen mal sahibi için korkunç, zehirli bir erkek yılan suretine konulur. Bunun iki gözü, iki gözü üstünde iki siyah nokta vardır. Bu azgın yılan kıyamet gününde mal sahibin boynuna sarılır, sonra ağzıyla sahibinin çenesinin iki tarafını yakalar ve ben senin malınım, ben senin hazinenim. Dünyadayken sakladığın, vermediğin malın mülkün benim diyecek ve eziyet olacak. Şimdi bu hadis-i şerifi duyduktan sonra hadi bakalım zekat vermeyin bakalım. Bunu annenize babanıza da anlatın. Belki bu ders size uygun bir ders değil ama şu anda o körpecik beyinlerinize, o güzel beyinlerinize başka şeyler doldurmaktansa bu ifadeleri doldurmak istedim, vermek istedim. Beyinlerinize yer etsin. Hayatınız boyunca arkadaşlar sakın zekat vermekten kaçmayın. İleride iş adamı olacaksınız, büyük yerlere, makam mevkilere geleceksiniz. Ama Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki mayasını sağlam alan gençler, mayası sağlam olan gençler, yani sizler kalpleri imanla, yani ahlakları böyle imanla, erdemle yetişen gençler zekat vermekten değil, zekatı daha çok nasıl verebilirim, zekatın dışında daha nasıl hayır yapabilirim derdine düşeceğiz. Rabbim bizi zekat verenlerden, namazını dosdoğru kılanlardan olmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri daima veren ellerden, daima cömertlerden olmayı nasip eylesin. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur ki, Es-sahiyyu qaribun minallah, qaribun minen nas, qaribun minel cenne, ba'idun minen nar. Cömert adam Allah'a yakındır, insanlara yakındır, cennete yakındır, cehennem uzaktır. Rabbim bizi cömert zenginlerden olmayı nasip eylesin. Cimri olmaktan da cümlemizi muhafaza eylesin. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Rabbim günlerimizi, gecelerimizi hayırlarla, bereketlerle dolu eylesin.